Kayıplara karışan Malezya uçağına ne oldu? 2014 yılında dünya havacılık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olan Malezya Hava Yolları'na ait 370 sefer sayılı uçak Kuala Lumpur'dan Pekin'e gitmek üzere havalandı. İlk başta her şey yolundaydı. Uçak, Vietnam hava sahasına yaklaşana kadar kuleyle iletişim kurmaya devam etti. Ancak tam bu noktada işler değişti. Uçak aniden iletişimden çıktı. Ne bir sinyal ne de bir yardım çağrısı. Birkaç dakika içinde devasa bir yolcu uçağı sanki gökyüzünden silinmişti. Olayın daha da ilginci askeri radarların uçağın rotasından kasıtlı bir şekilde saptığını göstermesiydi. Bunu pilotlar mı yaptı yoksa uçak dış bir müdahaleye mi maruz kaldı, kimse bu sorunun cevabını bilmiyor. Tek bilinen uçağın normal güzergahından uzaklaştığı ve bilinmeyen bir hedefe doğru ilerlediği. Uçağın yakıt kapasitesi hesaplandı. İniş yapabileceği her bölge titizlikle tarandı. Yetkililer uydular aracılığıyla uçaktan bir sinyal almayı başardı ama bu sinyaller tam bir cevap sunmuyordu. Kapsamlı arama kurtarma operasyonları başlatıldı. Milyonlarca dolar harcandı. Okyanusun dipleri bile tarandı. Yine de uçağın nerede olduğu ya da başına ne geldiği hakkında kesin bir bilgiye ulaşılamadı. Aradan geçen 10 yıla rağmen gizem hala çözülmedi. Uçağın birkaç parçası Hint Okyanusu'nda bulundu ancak bu parçalar bile hikayeyi tam olarak aydınlatmaya yetmedi.
Reimagined.
Peki sizce ne oldu? Bir pilot hatası mı, bir sabotaj mı yoksa sıra dışı bir olay mı?